Hitmen's T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Edebiyat Fakültesindeyiz ve çeşitli sorular soracağız. Merhaba efendim, isminiz neydi?
Merhaba Mustafa.
Mustafa. Sizin fakültede ne eksikler var? Bunları biraz söyleyebilir misiniz?
Valla başkan, dört yıldır bu okuldayım.
Hı hı.
Ee, ulaşım biraz sıkıntı.
Ulaşım.
Ee, üniversitede genel anlamda yemekhanede e, dört yıl önce yemekten tırnak çıktı.
Tırnak çıktı.
Tırnak, bildiğin tırnak çıktı. Şöyle tırnak.
Hı hı.
Ondan sonra vallahi şikayette de bulunmadık.
Şikayet ettiniz mi bunu? Anladım.
Şimdi tırnak çıktı desek niye yedin diyecek adam. Onu da biliyor. Yedim yani yemeği.
Yedin mi?
Yedim. iki lira vermişim.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Yol uzak.
E, yol uzak.
Ondan sonra görüyorsun zaten. Köyden bir farkı yok.
Peki öğrenciler, sınıflar, hocalar
Vallahi ben dört yıl önce üniversite hayalim hiç böyle değildi.
nasıl daha be abi?
Ya şimdi yalana gerek yok.
Bize anlat biraz.
Biraz bu televizyonlardaki panterler falan.
Evet.
Ama ilk günden sınıfa bir girdim. Sınıf Allah etmeye haşat. Lise günlerim daha iyiydi. Hocalar zaten dalga geçiyorlar ya.
Hı hı.
Bir şekilde bir adamlar. Başka nasıl diyeyim?
İlgisizlik falan var mı hocalarda mesela?
İlgisizlik bana şahsen yüksek ya. Beni pek şey yapmıyorlar. Ama bir ikisine şöyle güzel bir laf konuştum.
Takmıyorlar. Hı hı.
Ayıktılar.
Hı hı, anladım. Peki şöyle bir soru sorayım size. Bir günlüğüne rektör oldunuz. Ne yapardınız? Ne değiştirirdiniz üniversitede?
Vallahi bir günlüğüne bir günlüğüne rektör olsam bütün hocaların hepsini emekli ederim.
Hı hı. Emek ederdiniz. Neden?
Emekli ederim. Ya kaç tane adam var bu adamlar işsiz. seksen yaşında hocam var, bir anımı anlatayım.
Anlat abi, anlat.
Lis, aman lise diyorum, üniversite ikiye gidiyor başkan. Adam seksen iki seksen üç yaşında. Adı da Mustafa arkadaşım.
Hı hı.
Kapının menteşesi bozulmuş. Dedi ki bunu yapabilecek bir baba yiğit var mı dedi. Ben de baba yiğit deyince tabii atladım hemen.
Hı hı.
Ben yaparım hocam dedim. Gel lan yap bakayım dedi. Alet edevat yok mu hocam dedim. Ondan benim babam da yapar diyor. Ulan seksen beş yaşındasın. Ben soldayım. Adam konuşurken sağa bakıyor zaten. Bir şey de demek istemiyor. Yani böyle güzel bir anımız olmuştu.
Anladım. Peki üniversitenin genel hakkında bir düşünceniz var mı?
Vallahi adam gelmek istiyorsa gelsin ya. Gelmek istemiyorsa gelmesin.
Yani doğru diyorsun. Memleket nereydi abi?
Memleket ince. Vallahi fakültem hakkında. Nüfus kalabalık.
İyi mi oluyor bu?
İyi oluyor. Bir gördüğüm adam bir daha görmüyorum. Şahsen görmek istemediğim adam bir daha denk gelmiyor. Allah'ın işi ya.
Hı hı.
Az adam olsa, şimdi ben daha önce Safiye'de de okuyordum. Aynı anda okuyordum ha. Oluyor öyle. Millet olmuyor dediğine bakma. Yaşadım. Sabah sekizde çıkıyordum. Üç buçuk dört gibi bitiyordu.
Hı hı.
Buraya geliyordum beşte. Sekiz buçuk dokuz gibi gidiyordum. Akşam on ikide evdeydim işte. Bir üç dört saat uyuyorum uyumuyordum. Sabah yine okula geliyordum. O tarafta mesela yirmi otuz tane adam var. Ya adam ikide bir görüyorum ya. Bıktım yani. Bir de bayan. Buraya geldim mi adam çok. Mesela şu Mücahit. Bu Mücahit yani bu arkadaş.
Mücahit?
Çekin değil mi? Onu da çek.
Benim dayı.
Peki abi size sorayım ben. Ne düşünüyorsunuz fakülteniz hakkında?
Boş ver bunu, bana soruyor.
Tamam boş ver.
<laughs> Bunun olmasın ben oluyorum.
Tamam. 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 Heh, söyle abi.
Fakültemiz e, arkadaşlık babında harbiden delikanlı adamlar var yani.
Hı hı.
Kesiyor falan.
Hainler gidemiyor.
Hainler gidemez.
Ondan sonra başka
Başka kim giremez abi? Biz.
başka arkadaş siz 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 de gidemiyorsunuz yani.
Siz de giremediniz başta.
Bir şey oldu, muhabbet oldu, bir de tanışıklık olunca işte ocaktan olduğunuzdan girdiniz.
Aynen. Aha.
Evet. Yeşil panka giymek yasak.
Ne girmek?
Yeşil panka.
Kim giymiş mesela burada bizim?
Şu arkadaş giymiş.
Kameraman mı?
Kameraman giymiş, yaptığı ayıp oluyor.
Hı hı.
O zaman niye çıkartıp geldi? Madem moddu. Bu rektörü pek sevmiyorum. Tanımıyorum da sevmiyorum şahsen.
Ne yaptı da sevmedi abi sen?
Arkadaş baksana şu tarafı çek kameraman. Çek.
Çek çek şuraya çek.
Allah'ın dağı.
Hep hep inşaat.
Boş dağlı. Bizim köyden bir farkı yok. Bizim köy daha canlı. Vallahi diyorum bak.
Fakültelerin manzara olur değil mi abi?
Fakülte şöyle bir deniz Yamula Barajı'nın yanından indi ki.
Eski fen edebiyat nasıldı?
Eski fen edebiyat mükemmeldi. Salim Reis vardı zamanında.
Değinmeden olmaz.
Değinmeden olmaz zamanında fakülte başkanımız. Tekinde top oynuyorduk.
Hı hı.
Gol attım. Beni dövecekti az daha. Gol attım diye. Ne yapayım, atmayayım mı da ettim ya. Allah Allah. Ondan sonra başka ne var? Son sen devam et.
Fakültemizde bir sigara büfesi olmalı mıydı?
Çok
Aynen, e- dur. Fakültenin eksikleri nelerdir mesela?
fakültemizin eksiklerini öncelikle e, hani nasıl diyeyim, tekel bayi demeyeyim de ona yakın bir şey olmalıydı. Yani sigara satabilen, yani tütün ve tütün ürünleri, ne bileyim böyle Arap çarşafı.
Tütün yeri. Hı.
Ondan sonra başka mesela güzel bir market olmalı.
Market.
Yani güzel bir restoran. Şimdi ben biraz e, şu ilkokulda biliyorsun sen de bir üçgen oluyordu yani.
Ya doğru. Hı.
Altta zanaatkarlar, çiftçiler, işçiler. Yani biz şahsen ha, ha piramit.
Piramit. İsmi meslek piramidi galiba.
Övünmek gibi olmasın, biz biraz burjuva kısmındayız. En üstteyiz. Yani kendim şahsen yemek yiyeceğim bir dengin restoran bulamıyorum.
Burjuva. Hı. Yani
Ha buraya da geliyorum, kantine falan geliyorum. Adam yapmış bir ne, yani Allah'ın nimeti. Tövbe haşa, laf demek haddime değil de. Yani dürüm yapmış, kantin de çek kardeş. Kantin de çek.
çıkar mısınız o?
Oğlum işine bak.
Kantin.
Kantin de çek kardeş.
Kantini çek.
Çekilin şöyle.
Bak şu kantinci bir tane dürüm yapıyor. Yedi buçuk lira. Ulan o dürüm yedi buçuk lira itmez, vicdansız.
Fiyatlardan memnun değilsiniz o zaman.
Vallahi bu kantinci bildiğin tefeci, hiçbir farkı yok.
Va- vakıfın, rektörlüğün.
Ha, rektörden bu yüzden yani rektör olayım.
Rektörden.
Özellikle Red Bull fiyatları çok pahalı.
Red Bull.
Aynen.
Red Bull.
Geçti.
ile kafa kafaya gidiyor. Şimdi geçmedi. Necati arkadaşımızı şey yapalım. Çok bir adam bir bisküvit alacak.
Evet.
Çocuklar bana bisküvitlerimiz yok anne yok anne diyeyim. Bisküvitin tanesi iki buçuk üç lira.
Evet.
Benim çarşıda elli kuruş.
Eskiden ne kadardı mesela?
Ben bebeyken on kuruşa ekmek alıyordum, on kuruşa.
elli kuruş. Peki bu fiyatlar neden yükseliyor abi?
Anlaş bir rekabet yok.
Rekabet.
Önce kantin yani biraz şeydi de buna bakarak Allah'a vardı fiyat anlamında.
Önceki kantine ne oldu peki?
Hı hı.
Önce kantinde bayrağımızı indirmişler.
Niye?
Vallahi bilmiyorum, kantinci biraz bunaktı. elli beş altmış yaşındaydı. Lan neyine güveniyor? Ne güzel işindesin, gücündesin. Yalan. Üç tane çay veriyor ya, gücüne gidiyor. Ondan sonra indirmiş. Ha şimdi ha, bak kantin mantin yok gitti.
Evet.
Allah'ım var var onun harcada çalışıyor, amel oldu.
Peki çok sıra falan oluyor mu bu kantinde? Oluyor.
Vallahi anlaşım. Ben iniyorum şahsen ben sınavda pek beklemiyorum. Hani nasıl diyeyim?
Ayrıcalıklısınız galiba siz.
Yok ayrıcalığa gerek yok da yite yite böyle aradan kayıyorum gidiyorum. Hani biraz doğama şey değil, uyumlu değil yani biraz mantıklı.
Mantıklı abi. Aynen.
Ve vallahi Langırt bizim bir reisimiz koydu kantine de.
Langırt faydalı mı sence öğrenciler için?
Hı hı.
Şimdi fazla o konuya girmeyelim <laughs> yoksa çıkamaz. <laughs> Günlük on on beş liram gidiyor anlaş ya. Şunu şundan kaldırsalar ne olur?
Anladım.
Ondan sonra Langırt güzel bir oyun. Yani bunun yanında bilardo, PlayStation, biraz daha böyle oyun aktiviteleri gelmeli.
Gelmeli.
Rektör, rektör olsam veterinerliği kapatmam.
Evet, rektör olsanız.
Canlı canlı yakarım.
Neden?
Bir anınız mı var?
Şimdi, şimdi anılarını katmayalım.
Bir anınız mı var? Tamam. Tamam, katmayalım.
Herhalde gıcığın var.
Yani bir gıcıklığım var neyse.
Peki başka bir sinir olduğunuz bir şey, durum var mı?
Vallahi sinir olduğum şey. Yani bir festival falan yok. Hiç ünlü falan gelmiyor. Bir festival ne bilirsin.
Evet.
En son Neşet Ertaş geldi.
Sosyalleşim.
Festival mi kardeş o? Aday tanıtım toplantısı.
Ücretsiz galiba.
Ahmet Şafak başımızın tacı. Şimdi ona laf yok. Bu arada mekan cennet olsun. Ozan Arif'i de rahmetle anıyorum.
Allah rahmet eylesin. Peki
Kendisini çok...
Geçen sene kurulan Coca-Cola standını nasıl değerlendiriyorsun?
peki abi.
Vallahi Coca-Cola standı çok güzeldi. Sabah sabahleyin denk geldi bedava kola ve çekirdek bundan.
Çekirdek çitiyordun herhalde.
Ondan sonra
İkinci gün ne oldu peki?
ikinci güne girmeyelim. Bazı kişiler tarafından kaldırıldı.
Peki abi şu üniversite etkinlik olsa ne getirirdiniz mesela? Nasıl bir etkinlik düzenlerdiniz?
Vallahi üniversitede etkinlik olsa aklımda çok deli fikirler var da hiç demeyeyim şimdi. <laughs> Kanalınız kapanmaz.
Anladım.
Aleykümselam.
Peki abi çok memnun oldum. Çok teşekkür ettim.